Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed.
Alanya Belediyesi her yıl Muharrem ayı vesilesiyle geleneksel olarak düzenlediği aşure ikram etkinliğine bu yılda devam etti.
Abi bu da komple içeri alır. Başkan buyur sen de.
Alanya Belediyesi Kapalı Salı Pazarı'nda yapılan duanın ardından sabah saat dokuz otuzda başlayan etkinlikle beş bin kişilik aşure ikramı yapıldı. Aşure kazanları Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı münasebetiyle yüzüncü yıl logosuyla süslendi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel etkinliğe katılan vatandaşlara teşekkür etti.
Allah'a hamdolsun. Sizi gördük, daha iyi olduk. Allah
Aşure ikram etkinliğinin ardından kapalı salı pazarında vatandaşları ziyaret eden Başkan Yücel, esnaflarla ve vatandaşlarla sohbet etti. Vatandaşlar da Başkan Yücel'e aşure ikramından dolayı teşekkür etti.